Var. Çatıya çık. Araba var. Çatıya çık. İnternetim gidiyor ya.
Arkada
Tamam. Aa, nerede sıkıyor? Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bakın yine açılışı yine düzgün yapamadım. Neyse buraya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, bugün yine güzel bir takımla, güzel bir videoyla inşallah karşınızda olacağız. Tabi her zamanki gibi e, güzel videolar çıkamayabiliyor.
Hemen.
E, bugünkü videomuz da güzel olacak. Bugün de çok enerjim, içimden oynamak geliyor. Hadi başlayalım.
ne
Ha, Milita'ya mı atladınız siz?
o falan diyorum. He.
Ben o kartı bulurum.
Kartı mı kartı mı?
Hadi yarışma yapıyoruz. Ha. Eren abi dur bekle. Süre, süre tutacağım.
Ben buldum bile. Ben buldum bile. Ben buldum bile.
Kartı mı? Kartı mı?
Evet, kartı. Bu arada Miraç'ın bağlantısı kopmuş ama burada konuşuyor.
<laughs>
O adam çıkmış ya.
Yok lan, konuşmuyor.
Eren abi bana verir misin kartı?
Çocuğun sesi duymuyor.
Hani abi ben açabilir miyim?
Çık lan şuradan.
Hani bir diğer videoda sen aç demiştin.
Öyle mi? Eren abi sağ ol. Sağ ol, almam.
Hiçbirinize de vermiyorum.
Vermezsen verme.
Ama abi diğer videoda sen gösterirsin diye.
<laughs> Bulamadım ki oğlum.
Ana dur lan, dur.
Bulamadıysan niye çekil şuradan diyorum.
Abi
He? He?
Şu an bulursam hiç kimseye vermeyeceğim. Şaka yaptım. Serhat'a sözüm vardı.
Miraç'ı götürmeye çalışacağım.
Bulursam var ya çok güzel olacak. Şu evlerde falan da olabilir.
Marked a location.
Olabilir.
Miraç geldi. Miço.
Düşünsene. O
Miço.
Yandan sıkan var.
kartı bulan bendim ve
Yana bakın. Yana bakın. Yandan sıkan var. Yana bakın.
Motor
Marked a
Şu tarafa bakın.
nasıl?
location.
önce bir yandan tutuyorsa şarmayı öğrensin o zaman.
Oy.
Oy. Ben bu lafı edit yapıp atmaz mıyım?
Koydu. Abi yap abi dans.
Eren Eren abi, Eren abi geldi Eren abi.
Tamam.
Bir oyun dondu, tekrar çıktım da.
Koydum.
Bana silah
Eren abi şimdi bu benim dediğimi sen edit mi yapacaksın?
Evet.
<laughs>
TikTok'a atarım.
Tamam.
Eee guard nerede?
Ben laf sokunca ama abi ben laf sokunca hemen bir şey bıdı bıdı etmiyorsun.
Oğlum ne zaman laf soktun sen? Duymadım bile.
Baba, babanın yaş bebek olduğu zaman da.
Of, sekiz x buldum. Duymadım ki oğlum. Duysaydım editlerdim.
Abi vallahi çok korktum geri giremeyeceğim diye.
Kim konuşuyor lan?
Ee,
Miraç gel.
Mira gerçek sesi.
Miraç geldi de yanında konuşan birisi var.
Babam var babam.
<clears throat> Bir şey diyeceğim, benim telefon yine kasmaya başladı.
Yok.
Bir şey diyeceğim, guard'ı bulan var mı?
Onların
Amcamla konuşacağım
Vallahi ben
Ben
da.
Nerede ki?
havaya fişek atıldı.
İşaretle, işaretle.
nerede?
Uçağın gittiği yerde bak gördünüz mü? Paraşüt iniyor.
Daha top aynı
Aa şurada şurada. Gidelim hemen. Atlayın da gidelim.
Aynen.
abi edit yaptı.
Araba var.
Ama bende bizon var sadece.
Ee,
Araba var gelin.
O zaman silah bulun oğlum. Ne yapıyorsunuz sabahtandır ya?
şimdi fişekler top oldu ya.
Eren abi.
İşte Emre iniyor.
Eren abi vallahi beni oyundan attı. Yoksa ben
Tamam seni anlıyorum da diğerleri ne yapıyor?
oyundan atmadı da ben, ben kendim çıktım şey.
Oha lan yatağın altında silah.
Ben kendim çıktım abi.
Yatağın altında silah.
Ben de kendim çıktım.
Umut o bana da olmuştu, adam var.
Abi dondu da güzel.
Ha botmuş ya.
Dondu da güzel.
Emre
Neyse.
Silahlar çıktım yok.
Kardeşim. Bende M dört yüz on altı var. Almaya hiç gerek yok.
Bende de bizon var.
bizde de Allah'ımız var.
Arabayı kim getirdi lan buraya?
Ben getirdim. Kanka çık ben süreceğim. Çık çık.
Ya sen de bildiğin biliyorsun ya.
Neden? Kaplumbağa deden.
Ya. Bildiysen niye yapmıyorsun?
Eren abi.
Allah sana
Efendim?
Bir neden der misin?
neden?
Neden? Deden.
Kaplumbağa deden.
Var dedi.
Şu drop'a
Marked a
Oğlum
gitmemiz yok mu?
location.
abi geliyor. Muhammed gel.
Ne?
Kartı bulan var mı kartı?
Abi.
Yok yok.
Of.
Neyi buldun?
Ya abi telefon kasmaya başladı.
Lan gel şuraya gel.
Kalktı.
Kartı bulmuş birisi.
Sür. Param kaç lira? on iki lira. Dürbün almaya hiç gerek yok. sekiz x'i neye kullanabilirim?
Evet abi. Abi Miraç'ın arabasını bilmişiz. Önce hemen bıdı bıdı ediyor.
Bu arada telefon beni atabilir.
Niye?
Acayip kasmaya başladı.
Sizde kasma sorunu var mı? Şu an.
Bende var.
Bende de var.
Normal bir şey.
Sedat kanka o zaman ikimizin yok tek.
Benim telefon zaten normalde kasıyor.
Düşünsene burada ölüyor.
Değil mi Sedat?
Orada durmaya hiç gerek yok.
Sadece,
Aa, telefon atacak.
sadece ikimizin kasmıyor herhalde.
Yakıt bitiyor, dolduruyorum.
Bende de vardı.
Tokiler.
Şu an bastım.
Toki boş.
Boş değil, dolu olabilir. Dikkat edin. Oha, nasıl girdin?
Allah'ım inşallah şoma. Amin.
Adam var adam var. Şu ağzını açmışsın.
Ayak sesi. Ayak sesi.
İter kanka çabuk gel.
Aa, Sedat gitti.
Aa, geldi geldi. Sedat gel Sedat adam var Sedat.
Gel geldim. Silah sesleri var.
Dur. Sedat kanka çabuk.
Benim internetim kırk ya.
Geldi. Çık oradan Umut. Şuraya saklan. Geliyor. Beni de atarsa boku yedik. Ayak sesi çıkartmayın.
Tamam burada mısın? Ses çıkartmasın kimse.
Sedat Sedat gel adam var Sedat.
Sedat şu Miraç'ın karşısına.
Sedat. Sedat buraya gel Sedat.
Nerede bu adam? Nerede?
Geliyor.
Atladı.
Bomba
Atladı.
Watch out!
buraya gelecek. İki saattir biz botla mı şey yap?
İkincisi de var.
Help!
Oğlum bu bot. Al. Alın size bot.
Please recall me.
Değil.
Got it.
Evet.
Şimdi
Mermi çok.
Şurada.
Marked a location.
Geliyor.
Benim oyun çok
Muhammed botla uğraşıyor. Ben
Araba var, araba var, araba var, araba var.
daldım.
Çatıya çık, araba var, çatıya çık. İnternetim gidiyor ya.
arkada.
Muhammed şimdi Muhammed araba var, arabaya.
Tamam. Aa neredesin? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir.
Nerede adam seni görmemiştim?
Beğendiyseniz like atmayı, e, aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, like'larımız yükselmeye başladı. İnşallah daha da çok yükselecek. Bazen düşük geliyor ama sıkıntı değil. E, bunları yavaşça halledeceğiz. Abonelerimiz yükselirse e, belki like'larımız da yükselir. Gerçi abonelerimiz yüksek ama like'larımız yine yüksek değil. İnşallah daha da güzel yerlere geleceğiz. Daha da kaliteli videolar gelecek. Ee, telefonumun kasması sebebiyle e, takıma destek gösteremiyorum. Ama onlar da bir şekilde hallediyor. Ee, inşallah daha da güzel e, cihazlarla geleceğim. Kasmadan, donmadan oynayacağım. Ee, bu aralar gerçekten telefonum çok kasmaya başladı ama sıkıntı değil, yine de oynuyorum. Ee, yani elimden geleni yapıyorum. Siz de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana destek vermiş olursunuz. Daha da çok büyürüz. Ailemiz büyür. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.